Efendim, bu video sevgili dostumuz Şaman Selenge'nin hoşgörüsüne sığınarak hazırlanmıştır. İşte ünlü kahinin yeni ve müthiş kehanetleri. İngiltere Kraliçesi emekli olup Bodrum'da bir yazlık satın alacak. Kraliçe Elizabeth küçük bir Akdeniz kasabasında yepyeni bir hayata başlamak istediğini söyleyecek. Rus milyarder Abromovich eski Alman şansölyesi Merkel'le evlenecek. Fransız basını Rus oligarkın bu evlilik sayesinde Avrupa Birliği vatandaşı olmayı amaçladığını iddia edecek. Putin, Ukrayna işgalini bitirmek için Zelenski'den Kırım artı 2 Ukraynalı futbolcunun bonservisiyle bir miktar para isteyecek. Sığınmacılara çare arayan Polonya Cumhurbaşkanı, Suriyeli göçmenlerin Ukrayna'ya, Ukraynalıların ise Suriye'ye yerleşmesini önerecek. İngiliz Prensesi Diana'nın ölmediği anlaşılacak. Prensesin üvey annesinin yanında hizmetçilik yaptığı anlaşılacak. Prens Charles onu ayağındaki cam ayakkabılardan tanıyacak. Afrika'da bir ülke tüm vatandaşlarının göç etmesi nedeniyle Birleşmiş Milletler tarafından kapatılacak. İngiliz Başbakanı Boris Johnson'ın berberi meslekten ihraç edilecek. İsviçre dağlarında yapılan arkeolojik kazılarda bir genç kız ve 8 cücenin kemiklerinin bulunduğu bir kulübe kalıntısı bulunacak. Bu durum ünlü masalın yeni baştan yazılması tartışmalarını beraberinde getirecek. Elon Musk, Mars gezegeninde arazi satışlarına başlayacak. Mark Zuckerberg aldığı arsaların bedelini kendi çıkardığı kripto paralarla ödemeye kalkınca iki ünlü isim mahkemelik olacak. Türkiye Futbol Federasyonu Ukrayna'da savaş bitinceye kadar Dinamo Kiev takımının Süper Lig'de oynamasına izin verecek. En iyi erkek oyuncu Oscar'ı Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye verilecek. Avustralya'ya inecek olan uçan dairenin kantin ihalesini oflu bir girişimci kazanacak. Değerli dostumuz Şaman Selenge'ye selam olsun. 1 Nisan Dünya Şaka Günü kutlu olsun.